Bir zamanlar, küçük bir kız çocuğu olan Lily vardı. Lily, rengarenk çiçeklerle süslü bir köyde yaşardı. Lily'nin en iyi arkadaşı ise Minnoş adında tüylü, sevimli bir kediydi. Minnoş, Lily'nin en sadık dostu ve onunla birlikte her maceraya atılırdı. Bir gün, köyleri, büyük bir bahar festivali için hazırlıklara başladı. Herkes, en güzel kıyafetlerini giydi ve en lezzetli yiyecekleri pişirdi. Lily, Minnoş'u da yanına alarak festival alanına doğru yola çıktılar. Ancak, festival alanına vardıklarında bir sorunla karşılaştılar. Festival için getirdikleri yiyecekler bir grup yaramaz sincap tarafından çalınmıştı. Lily ve Minnoş, köylülerin yardımına koşarak yiyecekleri geri almak için bir plan yapmaya karar verdiler. Minnoş, hızlı ve çevik hareketleriyle sincapların arasına karıştı. Oyalayıcı ve eğlenceli numaralar yaparak dikkatlerini dağıttı. Bu sırada Lily, hızlıca yiyecekleri geri almak için sincapların barakasına gizlice girdi. Birlikte çalışarak, yiyecekleri geri aldılar ve festival alanına koşarak döndüler. Köylüler, Lily ve Minnoş'un cesurca davrandıklarını ve yiyecekleri geri getirdikleri için onlara teşekkür ettiler. Festival başladı ve herkes eğlencenin tadını çıkardı. Lily ve Minnoş, birlikte dans ederek, şarkılar söyleyerek ve en lezzetli şekerlemelerden yiyerek festivalin keyfini çıkardılar. Ve o günden sonra, Lily ve Minnoş, köylerindeki festivalin en unutulmaz kahramanları oldular. Her zaman birlikte maceralara atılır, birbirlerine destek olur ve en güzel anıları birlikte yaşarlar.
Masal dünyamıza ortak olduğunuz için teşekkür ederiz. Sizlerle masalların büyülü atmosferinde zaman geçirmek gerçekten harika. Eğer bu videoyu sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Sizlerle birlikte büyüleyici masalları keşfetmek için sabırsızlanıyoruz. Yorumlarınızı ve önerilerinizi bekliyoruz.